Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz eskilere gidelim mi? Annelerimizin ya da babaannelerimizin bizlere eskiden yaptığı yaş pastadan yapalım. Hamurumuzdan başlayalım. üç adet yumurtamızı derin bir kabımıza kıralım. Bir bardak toz şekerle güzelce çırpıyoruz. Şekerlerimiz tamamen eriyene kadar çırpma işlemi yapalım. Bir bardağa yakın sütümüzü ekledik. Bir bardağa yakın tereyağımızı eritip onu da ekliyoruz. Bu pastamızın püf noktası amonyak, gıda amonyağı. Bunu marketlerden ya da pasta malzemeleri satan yerden rahatlıkça bulabiliriz. Amonyaktan bir yemek kaşığına yakın ekledim. Eğer amonyak bulamazsanız bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat da ekleyebilirsiniz. dört su bardağı unumuzu da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Şu an çok yumuşak bir kıvam. Bunun üzerine bir buçuk su bardağı un daha ekleyeceğim. İstediğim kıvama gelecek hamur. Evet, istediğim kıvama geldi. Hamurumuzu biraz daha hamur açma aparatının üstünde yoğurup parçalara bölelim. Ben bu hamuru yedi parçaya böldüm. Pastamız dokuz katlı pasta olacak. İsterseniz siz hamurlarımızı daha büyük beş tane hamur olarak yapabilirsiniz. Hamurlarımızı açıp üzerine tabakla yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Kenarlardan artan parçalardan da bir ya da iki adet hamurumuz daha çıkıyor. Hamurlarımızı güzelce şekil verip kenarda bekletelim.
Hamurlarımızı üzerine temiz bir bez örtüp on dakika bekletmemiz gerekiyor. Hamurlarımız on dakika bekledi. Tek tek açıp nasıl şekil veriyoruz görelim. Ben pastamızın boyutunu yuvarlak borcam boyutunda yaptım. İsterseniz siz dediğim gibi hamurları beşe bölüp daha büyük yapabilirsiniz. Yuvarlak fırın tepsisinde, börek tepsilerinde bir pasta elde edebilirsiniz. Hamurlarımızı hepsini tek tek bu şekilde açıp fırın tepsisine, yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsisinde tek tek pişiriyoruz. Pasta tabanlarımızın hepsini hazırladım. Hepsini pişirdim. Siz de ilk gösterdiğim gibi hepsini aynı şekilde dediğim gibi iki yüz derecelik fırında dört ya da beş dakika olacak şekilde kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Pasta tabanlarımızı iki veya üç gün öncesinde pişirip kenara koyabilirsiniz. Şimdi kremasına geçebiliriz. dört yemek kaşığı unumuzun üzerine bir yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Tabanlarımızı size tekrar göstermek istedim. Kreması için bir tenceremizin içine bir buçuk litre süt koyuyoruz. yedi buçuk su bardağı süt oluyor. Karıştırmış olduğumuz un ve nişasta malzemesini de ekleyelim. iki su bardağı şeker, bir paket vanilya, iki üç yemek kaşığı kadar da kakao ekledim. Bunları güzelce karıştıralım. Karıştırmayı bırakmayalım kaynayana kadar, dibi tutabilir.
Ben iki yemek kaşığı kadar daha kakao ekledim. İlk eklediğim kakaonun markası farklı olduğu için rengi açık oldu. İstediğim rengi tutturmak için iki yemek kaşığı daha ekledim. Kaynamaya yakın bir yemek kaşığı tereyağı. Evet, kaynamaya başladı ama bir dakika kadar daha kaynatalım ama karıştırmayı bırakmayalım. Kremamız sıcakken pasta yapımına başlıyoruz. Bir kat pasta tabanı, bir kat krema, bir kat pasta tabanı, bir kat krema olarak pasta tabanlarımız bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi kremamızı kesinlikle soğutmuyoruz. Sıcak sıcak olması lazım. Bu pastayı mutlaka deneyin. Çok harika bir tadı oluyor. Çocuklarınız da bayılacaktır. Son katımızı koyduk. Kremamızın tamamını pastanın üzerine döküyoruz ve kenarlarına da beyaz yeri gözükmeyecek bir şekilde güzelce kapatıyoruz. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ceviz kırığıyla süsleyebilirsiniz, fındık kırığıyla süsleyebilirsiniz. Benim elimde fındık ve fıstık kırığı vardı, onunla süsledim. Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Pastamızın bir gece mutlaka dolapta beklemesi gerekiyor. Beni buraya kadar dinlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Pastamız bir gece dolapta bekledi. Dilimleyip servis yapabilirsiniz. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.